Mal paylaşımı hususu aile hukukunun ve aile mahkemelerinin önündeki davaların en karmaşık, belki de en zorlu türlerinden birisidir. Taraflar kanunda sayılan ayrı bir mal rejimini de sözleşme ile uygulamaya sokabilirler. Son olarak üçüncü bir durumda da olağanüstü mal rejimi dediğimiz husus devreye girecektir. Herkese merhaba, ben Avukat İhsan Makas. Bugün size boşanma davaları sonrasında eşler arasındaki mal paylaşımı hususundan bahsedeceğim. Mal paylaşımı hususu aile hukukunun ve aile mahkemelerinin önündeki davaların en karmaşık, belki de en zorlu türlerinden birisidir. Bu nedenle uygulamada da maalesef birçok hata ve eksiklik meydana gelmektedir. Mal paylaşımı hususu boşanma davasıyla birlikte talep edilebileceği gibi boşanma davasından sonra ayrı müstakil bir dava ile de talep edilebilir. Mal paylaşımı hususuna girmeden önce kısaca bilgi vermek gerekirse bir Ocak iki bin iki tarihinde yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu'na beraber yasal olarak kabul edilmiş mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimidir. Ancak bununla beraber taraflar kanunda sayılan ayrı bir mal rejimini de sözleşme ile uygulamaya sokabilirler. Tabii ki bu sözleşmenin ehliyet şartı ve şekil şartları da mevcuttur. Son olarak üçüncü bir durumda da olağanüstü mal rejimi dediğimiz husus devreye girecektir. Olağanüstü mal rejimi eşlerden birisinin talebi halinde veya borçlu olan eşlerden birinin alacaklılarının talebi halinde mahkeme kararıyla veyahut da kanundan doğan şartların oluşması halinde de kendiliğinden mal rejiminin formunu değiştirdiği durumlardan birisidir. Edinilmiş mallara katılma rejimi şu anda eğer eşler arasında aksi kararlaştırılmış bir sözleşme söz konusu değilse birçok evlilik birlikteliğinde gündeme gelecek husustur. Edinilmiş mallara katılma rejimi temel mantığı itibariyle evlilik birlikteliği içerisinde edinilen malların evlilik birlikteliğinin sonlanması halinde eşler arasında eşit bir şekilde paylaştırılması mantığına oturtulur. Ancak bazı istisnalar vardır ki bu da tam olarak uygulamada hataların yapıldığı ve yanlış sonuçların, hakkaniyetsiz durumların ortaya çıktığı hususlar oluşturmaktadır. Örnek vermek gerekirse tarım kredi teşvikleri, emekli ikramiyesi, kıdem tazminatı, işçilik alacakları, şans oyunlarından kazanılan meblağlar, şirket hisselerinden gelecek temettüler, faiz geliri, kooperatif hisseleri, bunlar edinilmiş mallara katılma rejimine dahil olacak mı, olmayacak mı? Yani eşlerden birisinin bir şirket hissesinden alacağı temettü evlilik birlikteliğinden sonra da eşler arasında eşit bir hak oranında paylaştırılmalı mı, paylaştırılmamalı mı? İşte tüm bu hususlar maalesef uygulamada da karşımızda hataların ortaya çıktığı alanlar olarak karşılaşılmaktadır.